Selam dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün gerçekten şunu dile getirmek istedim. Teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Kanalımıza gerçekten destek veren bütün izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Başta Mahre, Esra, Ata, Murat, Eyüp, Ayten, Rukiye, Ezo, Mavi Sarı ve ismini hatırlayamadığım gerçekten yüzlerce takipçimize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bize verdiği desteklerden dolayı. Evet arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir hikayemiz var. Hemen hikayemize uzatmadan başlıyoruz ve sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum, güzel bir hikaye. Büyük annemin yetim olduğunu her zaman biliyordum. Ama geçen yılın Ekim ayının sonlarında bana ailesinin başına gelenlerle ilgili gerçeği söylemeye karar verdi. Doğum günü için onu ziyaret ediyorduk. Evimizde bir gelenekti. Aklımızın bir köşesinde bildiğimiz bir yolculuğa sadece birkaç kez daha çıkacağız. 98 yaşına giriyordu. Yani meselenin soğuk ve sert gerçeği buydu. Çocukluğumda Balıkesir'e yolculuk eğlenceli ve hafif neşeli bir olaydı. Ama şimdi erkek kardeşim ve ebeveynlerim buluşup birlikte yola çıktığımızda sadece gergin nezaketlerini koruyabildiler. Her birimiz bu gezinin sonumuz olabileceğini biliyorduk. Birkaç saat boyunca ufaktan ufka uzanan uçsuz bucaksız açık tarlalardan geçtik. Büyük annemin evi çakıllı bir traktör şeridindeki geniş bir toprak yoldan dar bir toprak yolun aşağısındaydı. Bir şehir çocuğu olarak aşağı yukarı hayal edebileceğim en uzak konuttu. Orada doğmuş, tüm hayatını orada geçirmişti. Açık çamurlu bir dikdörtgene park edip bacaklarımızı germek için dışarı çıktığımızda yerin sabitliği etrafımı sardı. Hayatımın her yılı bu ev ve arazisi tamamen aynıydı. Gökyüzü açık maviydi. Dünya dalgalanan altından bir denizdi ve rüzgar serin ve ılık bir nehirdi. Ev, ahır, eski bir traktör ve zil dışında duyusal deneyimin bu üç sütunun bozacak hiçbir şey yoktu.
Zil eski bir metal, basit bir şeydi. Rüzgarı ölçmek için evden çeyrek kilometre kadar uzaktaki tarlalarda duruyordu. Bir fırtına geliyorsa zilin çalması gerekiyordu. Tek sorun çanın uzun zaman önce paslanmış olmasıydı. 5 yaşından 26 yaşına kadar aile minibüsünden her indiğimde o yöne baktım. Ve bakışlarım o çürümüş esere düşerken bir huzursuzluk hissettim. Bu sefer 27 yaşındayken başımı çevirdim ve çanın kazınmış ve paslanmadan cilalanmış olduğunu gördüm. Güneş ışığında parıldadı. Neredeyse ona bakmam için beni cesaretlendirdi. Dile getirmediğim bir korku duygusuyla mücadele ederken ailemi içeride takip ettim. Zili kim temizlemişti ve neden? Mutfakta toplanıp selam verdiğimizde bunu düşünmemeye çalıştım. Büyük annem çay yapıyordu ve yardım etme girişimlerimizi istemedi. Hareket etmesi zor olan zayıf bir kadındı ama bunun onu durdurmasına asla izin vermezdi. Hepimize "Gidin telefonlarınıza bakın, çay birazdan hazır olur" dedi. Ağabeyim ve ben söyleneni yaptık ama ailem telefonlarına bakmak yerine televizyonu açtı. Birkaç dakika ayrı dünyalarımızda kaldık. Ancak büyük annem çayı getirdiğinde günümüze dönebildik. Ve güzel zaman geçirdik. O gece herkes uzun süre uyurken gözlerimi açtım ve kardeşimle paylaştığım misafir odasının kapısının altında bir parıltı gördüm. Ailem farklı bir odadaydı ve aynı ışığı göremeyeceklerdi. Bu yüzden araştırmak bana kalmıştı. Sessizce onu uyandırmamak için büyük annemin hala uyanık bulunca bir aşağı bir yukarı gittim. Yanına gitmeli miydim? Evet, gitmeliydim. Büyük, yeşim deri koltuğunda oturdu. Bakışları televizyondaydı. Bana bakmadan sordu. Bu şeylere kanmıyorsun değil mi? Ne? Ne gibi? Reklam gibi mi? İnce, küçük kolunu yakındaki kanepeye doğrulttu. Otur dedi. Oturdum. Sana bir aile sırrını söyleyeceğim dedi usulca. Sonunda yüzüme bakarak bu senin için ve muhtemelen kardeşin için ama anne baban için değil. Anlıyor musun? Tam olarak değil ama başımı salladım.
Biliyorsun, bir süre yalnız kaldım. Bu evde doğdum. Ailemle yaşadım. Ama bu olaydan sonra amcam tarafından büyütüldüm. Başımı sallamamı beklemedi. O gece 10 yaşındaydım. Doğum günümdü. Annem bana senin yumruğunun büyüklüğünde küçük bir pasta almıştı. Her yıl o pastayı dört gözle bekliyordum. Çünkü o zamanlar tam olarak şekerlememiz yoktu. Oldukça pahalıydı. Ama annem doğum günlerimizde para biriktirecek olursa olsun her birimiz için bir tane alırdı. Sonra 29 Ekim'de benim için aylar ve yıllar geçti sanki. O pasta için çok heyecanlandım. Günler yaklaşırken, sabah ağrırken, saatler geçtikçe evin içinde bir tavşan gibi zıpladım. Ama akşam yemeğinden sonraya kadar yememe izin verilmedi. Saate baktım. Biliyorum. Evet, şuradaki mantodaki pirinç ve krom olan. Aynısı. Ama saate baktım. Bu yüzden biliyorum. Gece 6:40. İşte o an parlak turuncu saatin parıldaması durdu. Ve annem bir lamba yakmak için ayağa kalktı. Ona baktım şimdi. Gülümsedi ve başını salladı. Erkek ve kız kardeşlerim koro halinde beni desteklemek için şikayet ettiler, çığlık attılar. Ama o sadece onları başını salladı. Çok erken ve akşam yemeğini mahvedeceksiniz. Kısa bir süre sonra babam tarlalardan geldi. Herkes dışarı çıkarken kirli ve yorgundu. Biz ne tür bir pasta olacağı hakkında durmadan gevezelik ederken o sessizce yemeğini yedi. Buzdolabında nasıl bir pasta vardı? Kim biliyordu ki aramızda? Hiç kimse. Ahududu, vanilya ve hatta çikolatalı bile olabilirdi. Babam tabağını bitirmeye yaklaşırken sessizleştik. Bu akşam yemeğinin sonunu işaret edecek bir olaydı. 4 parça et ve ekmek kaldı. Son 3, son 2, her an bitebilirdi. Son parçada durdu. Kalan sos parçasının üzerinde hareketsiz tuttu. Başımızı çevirdik. Zil çaldı. Çanlar tarlalarda çalıyordu. Babam homurdandı. Sonra yemeğinin son parçasını da kalkmadan önce tabağına geri koydu. Kapıyı açtı. Kendimizi rüzgara hazırladık ama hiçbiri gelmedi. Tükürdü ve parmağını gece havasına kaldırdı. Sonra başını salladı. Lambamızın ışığına geri döndü ve oturdu. Şahin, fırtına mı olacak diye sordu. Esma, bir kasırga olacak mı diye sordu.
Annem başını salladı, bize gülümsedi ve endişelenmememizi söyledi. Rüzgar yoksa fırtına da yoktur. Ama o zil çalmaya devam etti. Babam son yemeğini sosa daldırdı ve sürekli çalan zile rağmen yemeğe hazırlandı. Ama sonra içini çekerek yemeği yerine koydu. Abim bir mum aldı. Alevi eliyle korudu ve açık ön kapıdan dışarıya çıktı. Kardeşlerim ve ben pencereye yığıldık. Açtığımızda kesinlikle soğuk havadan başka bir şey bulamadık. Küçük ışık noktasının evin etrafından dışarı çıkıp zil yönünde tarlalara doğru hareket ettiğini izledik. Çınlayan metalik ses sonunda durdu ve mumun küçük alevi tam bir dakika boyunca yandı. Neden bağlaması bu kadar uzun sürüyor diye sorduk. Esma, belki düğüm atmakta güçlük çekiyordur. Düğümler zordur. Bir iki dakika daha izledik ve kulağa nasıl geldiğini bilmiyorum. Uzaktaki küçük alev yükselmeye başladı. Yavaşça, pürüzsüzce, dümdüz yukarı. Zil tekrar çalmaya başladı. Düğümü gevşemiş olmalı dedi Şahin. Anne babalarımız ısrarımıza bakmak için geldiler. Ama o zamana kadar görülecek bir şey yoktu. Babam Şahin'i işaret etti. Yardım etmekten mutlu olan Şahin, mum yerine dolu bir lamba aldı. Biz pencereden bakarken ön kapıdan dışarı, evin etrafından tarlalara koştu. Lambayı görmek daha kolaydı ve zile ulaştığından kesinlikle emindik. Lamba ışığı orada gezinirken zil çalmayı kesti. O noktada bir şeylerin yanlış olduğunu düşünmek için hiçbir nedenimiz yoktu. Belki de rüzgar az önce bir tutam yanan mumu gökyüzüne doğru üflemişti. Ve abim karanlıkta kaybolmuştu. Lambanın ışığını görecek Şahin abimi bulacak ve ikisi de geri gelecekti. Gördüğümüz yükselen küçük alev bir tesadüftü belki de. Tek sorun sonbahar gecesine bakarken hala hiç rüzgar hissetmememizdi. O hareketsiz ışığa garip bir şekilde uzun bir süre baktık. Orada ne yapıyordu? Kardeşini mi arıyordu? Varsa neden onu duymadık? Ebeveynlerimiz bir an bakışlarını kaçırdı ve o anda lamba söndü. Biz çocuklar korkmuştuk. Ama onlar geriye baktıklarında görecek hiçbir şey kalmamıştı. Sadece karanlık vardı. Zil tekrar çalmaya başladı. Babam homurdanmaya başladı ama dışarı gönderecek başka oğlu yoktu. Düşünceyle gözlerini kıstı. Sonra aramızda en büyük kız olan Esra'ya lambamızı verdi. Annemiz güldü. Esra, cana yakın ol ve git aptal kardeşlerini bul.
Esra biraz tereddüt etti ama lambayı kabul etti. Bizi karanlıkta onsuz bırakarak evin çevresine ve tarlalara yöneldi. Bu lamba daha parlaktı ve onu taşıyan elini ve beyaz pijamalarını küçük aydınlatılmış bir hal içinde görebiliyorduk. Oraya giderken düzenli olarak "Onur, Şahin, ikiniz mi kaybettiniz? Onur, Şahin, ikiniz mi kaybettiniz?" diye seslendi. Diğer iki ışığın durduğu yerin yaklaşık yarısında aramaları cümlenin ortasında anında sustu. Onur, Şahin bağırmaktan vazgeçmemişti. Bize ulaşan ses tamamen durmuştu. Hala lambayı taşıdığını, elini ve pijamalarını hala görebiliyorduk. Bir o yana, bir bu yana döndüğünü görüyorduk. Hatta evin lambasını yüzüne yaklaştırdı ve karanlığa bağırdığını gördük. Sadece hiçbir şey duymadık. Sürekli olarak çınlayan, temposunu daha hızlı artan ve aciliyet içinde daha yüksek sesle yükselen zil dışında hiçbir şey. Esma, kardeşim ve ben, anne babamıza korku dolu bakışlarla baktık. Babam o gece ilk kez konuşarak başını salladı. Yani sonuçta orada rüzgar var. Hava okyanusun içindeki bir nehir gibidir. Dışarısı hızlı hareket ediyor. Sesini alıp götürüyor. Ama burada hissedemiyoruz. Annem endişeli görünüyordu. Ama başını salladı ve kabul etti. Kabul ettiğini gördük. Yutkunduk ve biz de inandık. Hepimiz gözlerimizi o açık pencereye yapıştırdık. Esra zile ulaştı ve o daha güçlü ışıkta zilin durduğunu duyduğumuz anda hareket etmeden görüşümüze girdi. Esra bir o yana bir bu yana endişeli görünüyordu. Hareketsiz zile yaklaşmadan önce bir iki kez sessizce bağırmış gibiydi. Zilden yarı bağlı bir ip sarkıyordu. Birinin onu bağlamaya çalıştığının göstergesiydi. Ama Onur ya da Şahin'i onun yakınında hiçbir yerde göremiyorduk. Yolun geri kalanında ipi bağlamak için ellerini serbest bırakmak için lambayı yere bıraktı. Ama bu çoğunlukla ışığı alçakta, yakın zamanda hasat edilmiş sapların arasına gizledi. Bekledik. Nefesler tutuldu. Ciğerlerimde tuttuğum hava yanmaya başladı. En sonunda tekrar nefes almak zorunda kaldım. Ablamın ışığı orada durmaya devam etti. Kırık bitkiler arasında zar zor görebiliyordu. Bu kadar uzun süren ne? Meryem sordu. Ablam umarım iyidir dedi. Babam bize o iyi, lanet olası çocuklar bizimle oyun oynuyorlar dedi. Annem başını salladı. Kardeşime git kız kardeşini getir olur mu dedi. Kardeşim başını salladı. Mümkün değil. Dışarısı korkutucu.
Bu sadece bir oyun. Sen de bizimle oyun oynamıyorsun değil mi? Korkudan yutkundu. O zaman git kız kardeşini ve abilerini al. Onlara geri gelmelerini söyle. Dışarısı zifiri karanlıktı ve içimizde neredeyse aynıydı. Tek bir mum ışığı dışında. Titreyen kardeşim son umudumuzdu. Ve mümkün olduğunca bize yakın kalmak için evin yan tarafına doğru süzülerek gecenin karanlığına karıştı. Titrek bir sesle "Onur, Şahin, abla, bu artık komik değil" dedi. Şimdi karanlıkta oturan bizdik. Kardeşim son ışığımızla uzaklaşmaya başladığında gerildik. Babam açık olan kapıyı baktı ve annem usulca kapıyı kapatıp kilitledi. Bu hareketle ne demek istediklerini merak ettim. Çünkü diğerleri nasıl geri dönecekti? Ama eğer biri geri gelip kapıyı çalsa onu açacaklarını sanıyordum. Annem daha fazla mum bulmak için bizden uzaklaştı. Ahıra doğru yöneldi. Oralara erzak koyuyorduk. Her şeye rağmen zil karanlıkta çalmaya devam etti. Giderek daha da korkmuş bir halde Esma'nın elini sıkıca tuttum ve pencereden dışarı bağırdım. Dikkatli ol kardeşim. O anda o görünmez sessiz eşiği geçmiş olmalı ki, çünkü şaşkınlıklar arasından döndü ve bir adım daha yaklaştı. Sesinin kısıldığını duydum ama rüzgar yok. Babam yanılıyor. Tekrar uzaklaştı. Bak, bu noktayı geçtiğimde benim. Ağzının hala hareket ettiğini göstermek için mumu kaldırdı ama hiçbir şey duyamıyorduk. Bir düşününce saçları hareket etmiyordu ve kardeşimin pijamalarının rüzgarda dalgalandığını görmemiştik. Babama sordum. Bunu ne yapıyor? Dışarıyı sessiz yapan ne? Bu sadece bir oyun diye ısrar etti babam. Hepsi yalan söylüyor. Sadece ses çıkarıyormuş gibi yapıyor. Böylece susturulmuş gibi görünüyor. Kardeşim zile ulaştı. Babamın omzundaki tutuşu neredeyse acı verecek kadar sıkıydı. Ablamın bıraktığı lambaya uzandı. Bir eliyle lambayı kaldırırken diğeriyle mumu tutarak çınlayan zile yaklaştı. Esma babasına fısıldadı. Ateşi korumadığı halde mum sönmüyor. Dışarıda rüzgar yok. Ama zil çalıyor dedi boğuk bir sesle. Yani bir rüzgar. Kardeşim bir şey duymuş gibi sağa sola bakmaya devam etti. Yavaşça, kıpırdamadan asılı duran zile ulaştı.
Ama yine de çaldığını duyabiliyorduk. Yanımda Esma ağlamaya başladı. Bu bir oyun dedi babam öfkeyle. Bu sadece oynadıkları aptal bir oyun. Kardeşim lambayı karanlıkta bir şeye fırlattı. Lambanın çarptığını, parçalandığını ve karardığını gördük. Ama hiçbir şey duyamıyorduk. Elinde mumla bize doğru koştu. Ama alevi acelesinden söndü. Yaklaştığını veya çığlık attığını duymayı bekledik ama hiçbir şey olmadı. Zil çalmaya devam ediyordu. Korkunç bir sessizlik içinde bekledik. Annem her birimiz için bir mumla döndü ve pencerenin önünde nöbet tuttuk. Hiçbir şey ve kimse kıpırdamadı. Saatlerce çan rüzgarsız çınladı. Gece zifiri karanlık çaldı. Zil çınladı, çınladı ve yine çınladı. Her geçen dakika kulaklarımıza daha da derinden girdi. Gece yarısına yakın. Babam tedirginlik ötesiydi. Esma, git kardeşlerini bul. Esma ağladı. Ben oraya gitmiyorum. Annem ona baktı. Yapman gerek. Bu oyun durmalı artık dedi. Her ikisinin de ısrarıyla Esma gözyaşlarına boğuldu ve pencereden dışarı çıktı. Küçük mumunu tutarak tarlalara adım attı. Karanlıkta aynı noktaya geçerken hıçkırıkları sustu. Alevi çana ulaştı ve çınlama durdu. Alevi söndü. Nefeslerimizi tuttuk. Zil tekrar çalmaya başladı. Babam yumruklarını sıktı. Döndüm ve bana baktığını gördüm. Birden evde kalan tek çocuk olduğumu fark ettim ve kendimi korkunç derecede yalnız hissettim. İçimdeki her şey o lanetli geceyi çıkma düşüncesine karşı çığlık attım. Annem yerinden kıpırdadı. Artık kararlı bir şekilde babamla aynı çizgide değil. O da ağlamaya başladı. Ne yapıyorsun dedi. Bu sadece bir oyun, korkacak bir şey yok dedi babam. Çığlık attı. Ve neden bunu söylenip duruyorsun? Bunu yapmana neden yardım ediyorum? Onu yakaladı ve yüzüne doğru bağırdı. Çünkü çocuklarımızı ölüme göndermedik. Olan bu değil. Ellerini itti ve pencereye koştu. Beni iterek yuvarlandı ve çığlık atarak hala çınlayan zile doğru koştu annem. Babam korkusundan değil, çocuklarına duyduğu korkudan. Şahin, Onur, ablam, kardeşim, Esma, Allah aşkına neredesiniz? Homurdandı ve onun arkasından bağırdı. Onları biz öldürmedik. Her şey yolunda. Oyun oynuyorlar. Karanlıkta o noktayı geçene kadar ikisi de bağırmaya devam etti ve hepsi sustu. Zil hariç.
İki kez daha çalmayı kesti ve iki kez daha tekrar başladı. Panik ve dehşet içinde pencereyi kapatıp kilitledim. Ve tüm mobilyaları evin girişine doğru ittim. Son mumu yüzüme kadar tutarak bir dolaba kıvrıldım ve yavaşça parmaklarıma doğru mum eridi. Yalnızdım. Bir şekilde yalnızdım. Kardeşlerime, anneme, babama ne oldu bilmiyorum. Hepimiz tehlikeyi görmüş ve olduğu gibi bakmıştık. Ama yine de hepsi birer birer oraya gitmişti. Hayatım boyunca bir sürü kardeşle çevriliydim. Ve şimdi hiçliğin ortasında bir evde tamamen ve tamamen yalnızdım. Mumumun uzunluğuna göre kapı çaldığında sabahın üçüydü. Titredim ama sesim çıkmadı. 40 kalp atışı sonra vuruş yine duyuldu. Bu sefer daha da gürültülüydü. Mumu sıkıca tutarak salladım. Üçüncü vuruş daha çok büyük bir çarpma ya da tekme gibiydi ve kapının içeriye doğru patladığını duydum. 60 kalp atışı sessizlik geçti ve sonra döşeme tahtaları gıcırdadı. İçimden bir ses dolaptaki çatlaklardan görülme korkusuyla mumu söndürmemi söyledi. Ama cesaret edemedim. Karanlıkla baş edemezdim. Yapsaydım çığlık atardım. Bu yüzden yanık tuttum. Yavaş, sessiz adımlar evin içinde ilerledi. Kimseydi bu? Zaman zaman durup dinliyor gibiydi. Diğerlerinde ani bir çığlık içinde rastgele bir noktaya koşuyorlardı ve sonra aniden dururlardı. 400 kalp atışı sonra zil tekrar çalmaya başladı. Ama bu sefer evin içinden çaldı. Mutfaktan çaldı, yatağın yanından çaldı, dolabımın dışında çaldı, 10 metre ötede çaldı, 5 metre ötede çaldı, dolap kapısına karşı çaldı. Ve sonra yine çaldı. Büyük annem devam etmesini beklerken ağzım açık ve gözlerim fal taşı gibi açılmış beklentiyle oturdum. Biraz sonra bunun olduğunu anladım. Ama ne gördün büyük anne? O başını salladı. Konu o değil. Ben buradayım. Açıkçası hayatta kaldım. Ve senin gibi genç bir adamın, insanoğlunun taş döşeli şehirlerinin dışında bu dünyada hangi dehşetlerin yürüdüğünü bilmesine gerek yok dedi. Yutkunarak sordum. Bu gerçekten oldu mu?
Evet, bakışları televizyon ışığıyla uzaklaştı. Ama sana söylemek istediklerim ve ağabeyine söylemem gereken şey şu. O dolabın kapısını açan ve karanlıktan bana bakan yaratığın, şafak sökümünden mumunu söndürmeyi uman yaratığın, dişlerinden birine kana bulanmış bir bez parçasıyla bağlanmış bir çan vardı. Dişleri çok büyüktü. Suratı korku verici. Karanlık içindeydi. Avlanmak için ağzı açıldığında çan her nasılsa bir şekilde bir kurbanı ölmeden önce o şeye bir uyarı zili bağlamayı başarmış. Evimizden uzaklaştı. Bütün gece o uyarı zilini duydum. Ama yine de bütün ailem orada birer birer öldü. Babam ne yaptığını bilmiyordu. Ama zaten yaptığını kabul etmek istemedi. Bu yüzden oyun dediği şeyi yaşamaya devam etmek için daha da kötüsünü yaptı. Bütün ailemden ve kendisinden vazgeçti. Uzun yıllar oldu. Hem de çok. O yaratığı bir daha görmedim. Belki bir daha karşıma çıkar, intikamımı alırım diye burada yaşadım. Ama nafile. Ailemi kaybettiğimle kaldım.